Merhabalar herkese. Terazi burcuyla devam edeceğiz. Terazi burcundaki yirmi bir Mart'ta yaşanacak dolunayla ilgili olarak ve başlıyoruz sevgili teraziler. Sevgili teraziler, dolunayı birinci evinizde yaşıyorsunuz. Ee, ve sekizinci evdeki Mars'la e, ve Uranüs'le de bir açısı var. Bir anda beklemediğiniz bazı krizlerle karşılaşmak söz konusu olabilir. İlk başta bunu söyleyelim. Bu sizin uğraş, güç ve irade göstermeniz gereken önünüzde bir on beş gün olduğunun habercisi. Uranüs sekizinci evde hiç fark etmediğiniz, hiç beklemediğiniz bir e, gölge yanınızı sizin karşınıza çıkartabilir. Bunu analiz etmeniz, derinine inip çözmeniz gerekebilir. Bu gölge yanınızla barışıp onu çöpe, çöpe atmanız önem arz edebilir. Bu bir gider de olabilir. Bir harcama, bir ödemeyle de alakalı olabilir. Hukuki, vergi, sigorta, bir mahkemeyle alakalı bir evrak, emeklilikle, nafakayla, mirasla alakalı hiç beklemediğiniz, belki de yeterli ilgiyi göstermediğiniz alanlarda uğraş gerektirecek ama uğraş verirseniz de sonu başarıyla, özellikle e, ortak gelirler açısından e, size başarı verebilecek bir etki var. Burada bir anda ilişkilerde bu huzursuzluk dengeyi bozmanıza neden olabilir. Sanki beni kimse anlamıyor, beni kimse dinlemiyor, ben bu kadar problem yaşıyorum, kimse bana kulak vermiyor açısından bir e, endişe e, yükselebilir. Buna sakın kanmayın. Burada dengenizi özellikle ikili ilişkilerde bozmamanızda yarar var. Önem arz edecek. Kiron artık orada seyahat ediyor biliyorsunuz. Sorun çıkartabilir. Dolunayın yöneticisi Venüs beşinci evde. İlk başta bu Mars ve e, la bir e, kare açı yapıyor, unutmayalım. E, bir anda dediğim gibi ikili ilişkilerde olabilecek bazı krizler aslında kökeni inatlaşma, kıskançlık, sahiplenme olabilir. Eğer maddi bir yatırım yapıyorsanız, bir risk almak istiyorsanız, bu döviz olur, borsa olur. Detayları sakın kaçırmayın. Siz kaybeden olabilirsiniz. Dikkatli olun. Burada e, kararsız her türlü hareket, e, endişeyle verilmiş veya aman sonra hallederim dediğiniz her adım size sorun çıkartıcı olarak ileride e, karşınıza çıkabilir. E, İletişime önem verin. Sorunlarınızı konuşarak halledin. Eğer sorunu ikili ilişkilerde yaşıyorsanız iletişim kurmak burada önem arz edecek. Bilmediğiniz bir konu varsa ahkam kesmeyin. Öğrenmeye çalışın, odaklanmaya çalışın. Çünkü dolunay yöneticisi Venüs ve Jüpiter'in bir sekstil açısı var beşinci ve üçüncü ev arasında.
Bebek bekleyen anneler için kendilerine çok özen göstermeleri, dinlenmeleri gereken bir süreç diyebiliriz. Çocuklarla olan ilişkilerde inatlaşma, onlar üstünde baskı kurma, manipülatif davranışlar kesinlikle işe yaramayacak. Konuşarak halletmeniz gerekiyor. E, aşk ilişkilerinde kıskançlıklar, sahiplenmeler söz konusu olabilir. Bu aslında sizin bir korkunuzu sizin yüzünüze e, vurabilir. Endişeleriniz veya korktuğunuz zaman lütfen sevgili teraziler, aslında ben ner, neden korkuyorum diye kendinize sormayı özen gösterin e, ve kararsız kalmayın. Çünkü bir anda kafanızda birkaç fikir e, uçuşabilir. Dikkatli olmaya e, çalışın. Yakın çevre bağlantılı bir takım destekler alacaksınız. İstanbul'a göre çıkartılan e, dolunay haritasında e, yükselen beşinci evde terazi ve e, şey burcunuz ve dolunay e, yükseleni e, size üçgen bir açı yapıyor. Bu gayet hoş bir görünüm. Bunu kullanmaya özen gösterin. Ancak bunu e, zihni sinir kötü niyetine değil, iyi niyetle kullanmaya çalışın. Büyük fayda sağlayacak. Arkadaşlıklar, dostluklar çok önemli. Dostluğun değerini e, ve ilişkilerdeki dengeyi, objektivite, karşı tarafın sınırlarına saygı göstermeye özen gösterin. Dediğim gibi bir anda bazı gölge taraflarınızla, hırslı, tutkulu, ihtiraslı modelinizle karşılaşabilirsiniz. Dengeyi kurmak sizin elinizde. Ee, Merkür epey zamandır retro, Neptün'le beraber altıncı evinizde. Bu belki bazı işleri günlük hayatta iki kere yapmanıza gerek e, e, yaratıyor. Ne bileyim, bir takım alerjik durumlar, bir takım nezleler, işte psikolojik bazı problemler e, çalışmayanlar için belki gündeme gelmiş olabilir e, ve de, e, iletişimde sorun yaratabilir. Eş, eski bazı dosyalar, projeler tekrar tekrar önünüze geliyor olabilir. Burada detaylarda yaptığınız hatalar önünüzde sorun teşkil edecek. O yüzden iki kere kontrol etmeniz gerekiyorsa iki kere, hatta Neptün'le beraber olduğu için üç kere üstünden <laughs> geçmeniz daha mantıklı. Çünkü bir anda her şeyi hop hallettim. Hani Jüpiter'in o büyük pencereden görme, o bu sonuçta bu hallolmuş, içindeki detay da hallolmuştur dediğiniz her konuda sorun çıkartabilir. E, buna dikkat edin. E, burada kendinizi güvende hissetmeniz, evden yapılan işlerde, e, home office olarak kullanılan işlerde, gayrimenkul konularında, e, bir takım e, ne olabilir? Emlak işleri, evle ilgili işler, aile büyükleriyle alakalı bir takım konularda bir anda iletişim çok artabilir ama sonu tatlıya bağlanacak ve güven sağlanabilecek etkiler var ya da aile üyeleri sizin bu karışık zamanınızda size destekleyici olarak e, arkanızda duracaklar. Çünkü Satürn dördüncü evden Merkür Retro'ya çok güzel bir sekstil yapıyor. Eviniz, gayrimenkulünüz, e, ailenizle alakalı bir takım kararsız kaldığınız konularda varsa belki hastalık problemlerinde, rahatsızlık problemlerinde, anlaşmazlıklarda çözümü bulacaksınız ve bu istikrar içeren bir çözüm olacaktır. E dediğim gibi emlak konularıysa bir takım bürokratik işlemler bir anda çığırından çıkabilir. Biliyorsunuz bir beyanname ayındayız, Mart ayı. Ama aile büyükleri veya aile üyeleri size bu konuda yardımcı olacaktır sevgili teraziler. Akreplere gelirsek, akrepler on ikinci evlerinde alıyorlar. Bu biraz sorunlu, endişeleri, kuşkuları biraz arttırıcı, huzursuzluk içeren bir durum olabilir. Mars yedinci evde, Uranüs yedinci evde. Bu karşıdan gelebilecek ani haberler veya ani e, ikili ilişkilerde ani agresyon çıkması, koşturma gereken durumların çıkması sizde bir takım travmatik e, yer etmiş yaralarınıza dokunabilir. Burada e, bunlar hastalıklarla alakalı olabilir, uyuyan bir takım kronik rahatsızlıkların uyanması, psikolojik bazı travmaların hatırlanması veya dediğim gibi sağlık ya da normal sağlık sorunlarının e, size e, bir anda size bildirilmesi, söylenmesi, farkına varmanız sizde e, ani korkulara neden olabilir. Bunun yanında e, eğer konu sağlık değilse, çalışma hayatınızda olabilecek bir takım e, ilişki problemleri, belki yanınızda çalışanlarla, belki e, beraber çalıştığınız kişilerle olacak bazı rekabetçi e, durumlar sizi e, duygusal olarak çok huzursuzlaştırabilir. Bir takım durumlardan haberdar olabilirsiniz bu süreçte. Sanki burada günlük rutininin aksamasıyla alakalı sizi sinirsel olarak yoracak bazı durumlar söz konusu. Dolunayın yöneticisi Venüs dördüncü evde, orada güven arıyor, onay isteği var, sevilmek, sayılmak istiyor. Bunlarla alakalı da durumlar söz konusu olabilir. Evle alakalı bir takım dekorasyon, bir takım e, renovasyon işleri e, varsa burada e, aile üyeleriyle fikir ayrılığına düşebilirsiniz. Özellikle eşinizle evli olanlar için. Burada bir evin içinde ikili ilişkilerde biraz çatışmalar, fikir ayrılıkları, hatta e, rekabetçi bir enerji söz konusu olabilir. Ancak Jüpiter ikinci evde siz e, keyif ve zevk dolu e, fikirlerinizi ılımlı bir şekilde ortaya sürebiliyorsanız Çok rahatlıkla bu e, rekabetçi enerjinin de e, çözümüne ulaşacaksınız. Objektiviteden ve karşı tarafın sınırlarına girmemeye özen gösterin. Kendi değerinizin farkına varın. Burada kurban rolüne bürünmek, benim aslında sevgiye, ilgiye ihtiyacım var rolüne bürünmekten yana kendi değerinizin farkında olursanız karşınızdakiler de size bu değeri fazlasıyla verecektir. Maddi konularda bazı harcamalar evle ilgili olarak söz konusu olabilir. Bir takım arızalar, dediğim gibi dekorasyon işleri, bunlar söz konusu veya dediğim gibi aile içinde, ev içinde bir takım rahatsızlıklar da veya sağlık giderleri de söz konusu olabilir. İstanbul'a göre çıkartılan e, e, dolunay haritasında e, yükselen de dördüncü evde, mecburen İstanbul'a göre çıkartıyorum. Bunu belirtmek istedim. Çünkü ben İstanbul'da yaşıyorum. Dünyanın tüm illerine göre e, harita çıkarmam mümkün veya yorumlamam mümkün değil. Bunu bulunduğunuz ülkelerde, illerdeki astrolog arkadaşlara danışabilirsiniz. Dördüncü ev, a, a, burada odak noktamızın aslında ailemiz, evimiz ve yuvamız olduğunu görüyoruz. Her ne kadar dolunay on ikinci evdeyse. Bu endişe kaynaklı ama bunun kökü aile ve yuvayla alakalı diyebiliriz. Bir takım belirsiz durumlarda çözümlenmeler yaşayacaksınız. Burada endişe duyulan e, konuları bu yükselen üçgeniyle beraber çok rahatlıkla eğer afallamazsanız ve detayları kaçırmazsanız bu afallama nedeniyle çözme şansınız var. Burnun üstüne lütfen gidin. Ee, çatışmalardan uzak, uzak durun. Kişilik çatışmalarına gireceksiniz. Bireysel çatışmalara girmek isteyeceksiniz. Özellikle karşınızdaki insanlarla, partnerlerle, e, hayatı paylaştığınız kişilerle kişisel çatışmalara sakın girmeyin. Güç birliği oluşturmaya odaklanın. Karşı tarafı rakip olarak görmek yerine güç birliği oluşturmanız gereken e, bir süreçtesiniz. Bu şekilde çözmeniz mümkün. Merkür retro, Neptün'le beraber bir süredir beşinci evinizde çocuklarla ilişkiler, aşk hayatı, eski aşklarla tekrar karşılaşma, belki kafanın çok karışık olması, özellikle ya da şöyle söyleyeyim, yatırım yapmak istediğiniz borsa, döviz alanında büyük hatalara yol açabilecek bir görünüm. Çok dikkatli olun. Eğer bu önümüzdeki on beş gün bir E, konuda e, maddi kazanç için adım atmak isterseniz biraz boşa para, hatta üstüne de para harcamak zorunda kalırsınız. Çünkü Jüpiter ikinci evde ve bu Merkür'e kare açı yapıyor. E, güven sorunu, kararsızlık sorunu hata yaptırtabilir. Bazı şeyleri çok abartabilirsiniz, aman bir şey olmaz diye, ama sonu hikayenin öyle bitmeyebilir. Çocuklarla ilişkilerde bir takım ödemeler sizi yorabilir. Eskiye dönük aşkların ortaya çıkması sizde kendinize verdiğiniz değerle alakalı kafanızı karıştırabilir. Her zaman kararlarda net olmaya ve iletişime çok özen verin. Satürn üçüncü evinizde destek veriyor çünkü.
Sevgili e, akrepler, Satürn üçüncü evde kardeşlerin, yakınların, komşuların e, size desteğini çok rahatlıkla alabilirsiniz. Bir şey e, ikilemde kaldığınız durumlarda e, onlara danışabilirsiniz ve bilmediğiniz konularda e, belki susmanız gerek. Kelimeleri biraz dikkatli seçmekte yarar var bu süreçte. Az konuşmak, çok dinlemek Satürn üçüncü eve çok yakışır sevgili akrepler. Yay burçlarına gelirsek, yay burçları bu etkiyi on birinci evlerinde alıyorlar. Burası sosyal alan biliyorsunuz. İçinde bulunduğumuz arkadaş grupları, gruplar, dernekler, bunlarla ilgili bir de hayattan beklentilerimiz, onunla ilgili hedeflerimizle alakalı ve kariyerimizden elde ettiğimiz bir kariyerimiz varsa eğer ondan elde ettiğimiz maddi kazançla alakalı. on birinci evdeki bu dolunay Mars altıncı evde bir üçgen açısı var. Derece farkıyla Uranüs de orada ve bir yüz ellilik açı var. Bununla ilgili bir takım aniden oluşabilecek rota değişimleri. Belki bir anda bir hedefinizle alakalı ileri attığınız bir hedef olabilir. Bu bir anda harekete geçmek durumunda kalabilirsiniz. Bazı arkadaşlarınız için koşturmak, onlara yardım etmek durumunda kalabilirsiniz. Günlük rutininiz sosyal çevreniz yüzünden artabilir. Onlar için bir şeyler yapmak durumunda kalabilirsiniz. İlk başta kritik etmeye kalkacaksınız. Bunu sakın yapmayın. E, kritik ettiğiniz şey sizin başınıza gelebilir. E, olayları kontrol etmek, e, belki ileriye dönük hedeflerinizle alakalı kontrolü sağlayamadığınızı düşünmek, belki yeterince risk alamadığınızı düşünmek sizin kafanızı yorabilir. Bu detayları atlamanıza e, zemin hazırlamasın sakın. Kendinize güvenin. E, son derece bir sanatçı gibi ince ince işlerinizi e, satır aralarında e, da doldurarak ve üzerinize almanız gereken sorumlulukları da detaylar için alarak e, hareket edebilirsiniz. Çok farklı bir düzen gelebilir günlük yaşamınıza eğer e, bu, bunun kökeni de tabii ki ikili, e, içinde olduğunuz arkadaş grupları ya da ileriye dönük hedefleriniz, iki alandan gelir genelde bu on birinci ev söz konusu olduğu zaman. Dolunayın yöneticisi sizin üçüncü evinizde. Kardeşleriniz, yakın çevreniz bu adıdan size destek olacak. Kelimelerinizdeki nezaket önemli. Kibar konuşmak, bir şeyi talep ederken rica edici bir havada olmak çok önemli olacak. Mars altıncı evde kare açı yapıyor. Dediğim gibi bir takım satır araları veya sizin söylediğiniz bir şeyin yanlış anlaşılması sorun teşkil edebilir. Arabanıza, arabanızda bir takım arızalar, iletişim cihazlarınızda bir takım arızalar, bazı uğraşlar gerektirebilir. <clears throat> Çok fazla <clears throat> Geniş yürekli olmanız sevgili yaylar. Jüpiter de çünkü birinci evinizde bir süredir. Burada veremeyeceği, tutamayacağınız sözler vermenize kibarlıktan dolayı neden olabilir. Bunları yapmayın. Bu hatalara düşmeyin. İstanbul'a göre çıkartılan e, dolunay haritası yine sizin üçüncü evinizde fikirlerinizle alakalı, kararlarınızla alakalı, yakın çevrenizle olan ilişkilerinizle alakalı bilgi e, antenleriniz bu arada çok açık olacak. Çok zeki, hızlı düşünme şansınız var bu süreçte. Ee, yakın çevrenizle olan iletişimin sosyal hayatınızı da e, hareketlendireceğini söyleyebiliriz. Ancak bu hareket günlük hayatınızda etki yaratacak. Kardeşlerinizle olan iletişimin çok artmış, artması, onlarla yapılması gereken, paylaşılması gereken durumların günlük yapmanız gereken e, rutin işleri aksattığını görebilirsiniz. Günlük rutininiz değişiyor. Ya da şöyle söyleyebilirim, bir anda e, çalışma hayatından sıkılıp çok farklı hedefler kendinize seçmek isteyebilirsiniz, özgürleşmek isteyebilirsiniz. Tüm sorumluluklardan çekip e, kurtulmak isteyebilirsiniz. E, olayları e, kontrol ipini e, salmadan önce e, ayaklarının yere basması gerekli. E, sanat, spor, E, bu arada size çok yardımcı olacak. Bunlarla rutininizi değiştirirseniz çok işinize yarayacak. Sağlık açısından size çok destekleyebilir. Sanat ve hobilerle uğraşmak çok e, keyif verebilir. Eğer çocuklarla ilgili bir takım şikayetiniz, bir takım olumsuzluklar varsa bu süreçte yakın çevrenizden veya eğitim konularından destekleyici etkiler alacaksınız. Belki eğitim konularında veya e, sorun teşkil eden konularda merakınızı gidermek için bilgi toplama, öğrenme isteği sizin işinize yarayacak. Bir süredir Merkür ve Neptün biliyorsunuz dördüncü evinizde beraberler. Merkür retro. Bu ev ve gayrimenkul ve aile büyükleriyle olan ilişkilerde belirsizliklere, tekrar tekrar bazı e, aynı şeyleri yaşamalara yol açabiliyor. Jüpiter zaten birinci evinizde bir kare açı var. Bu sizi resmen böyle şişirmiş bir balon haline getirmiş olabilir. Ee, iyimserlikle ele alıyorsunuzdur ama bir türlü ilerleme kaydedemiyorsunuzdur. Bu arada evle alakalı bir takım konularda, su içeren e, konularda arızalar, e, harcamalar getirebilir. Suyla ilgili her ne varsa veya dediğim gibi duygusal bir takım problemler aile bağlarında.
Satürn ikinci evde para harcatacak. Ee, ama para harcatarak üzerinize düştüğünüzü, yaptığınızı düşündürtecek ve kendinize ben üstüme düşen her türlü sorumluluğu aldım demenize yardımcı olacak. Sevgili yaylar, biraz zor bir süreç duygusal açıdan Merkür Retro ve Neptün e, görünümü, ancak sosyal açıdan e, olacak hareket biraz sizin kafanızı dağıtacaktır. Daha iyi hissetmenize yardımcı olacaktır. Görüşmek üzere.